Merhaba arkadaşlar. Bugün hatırladığıma göre beşinci bölümdeyiz. beşinci bölümde yani mağarada taş kazacağız. Böyle madenler bulmaya çalışacağız. Bir de evi yaptım. Şu evin haline bak. Kendi evimi şuradan azıcık gözüküyor. Neyse maden kazalım. Dur. Sağ oldu. Bu niye kızım? Ya burada maden varmış. Ben gitmişim oraya. Burası. Ya gitsene. Sen maden yapmayacaksın. Git. Git. Bakma bana öyle. Bakma, seni aşağı atarım. Bay bay. Arkadaşlar benim editimi yapıp yani bu videoya yorum yapıp yaptım deseniz kendi editimi kimse yapmıyor da arkadaşlarım var işte, tanıdığım kişiler yapıyor. Kendimi hiç ünlü hissetmiyorum. yüz beş aboneyim ama yine de hiç ünlü hissetmiyorum. Azıcık destek olun yani bana. Lütfen. Neyse. Aa. Dur. Ne? Nasıl? Ha.
Arkadaşlar şimdi size evimi göstereceğim. Göstereyim. Çok sıradan bir ev arkadaşlar yani. Bildiğiniz şu ev daha iyiydi. Ama artık değil. Dur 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 dur. İşi de çok karmaşık oldu. Bir de yiyecekleri artık şuraya koydum. Yiyecekler artık bu evde. Dur ne kadar sürem var? on altı saat. Bence bu saat değil. Arkadaşlar bence bu saat değil ya. Saat olması imkansız. Çok hızlı bitiyor. Ben bu videoları yani üst üste hemen yapıyorum. Ama nedense hemen bitiyor. Mesela iki günde kaç bölüm oldu? Ama on altı saat oynama bayağı bu kadar saat uzun süre. Ama ta